E bornozu çıkartamayacaksın ama o nasıl olacak?
Çıkartacağım gayet.
Beni oraya getirtme.
Senin bu hırçınlığın şaka mı? Senin bu hırçınlığın şaka mı?
Cin geliyor.
Şu hikayeden daha korkunç bir hikaye olamaz.
Bir dakika. Ey ruh, Oğuzhan'ın karaktersiz ruhu.
Ya Oğuzhan'ın ruhu geldi.
Yemek ister misin aşkım?
Ben kapat.
Aşkım çok sıcak oluyor. Ya! Ya sen neden böyle hayvan birisin? Git her şeyimi bozdun.
Bir, iki...
Ready? Go!
Bir dakika oğlum. Acıdı.
Ben bir olay olduğu zaman, sinirlendiğim zaman açmıyorum onun telefonlarını mesela. Ya da ilk diyorum ki konuşmak istemiyorum diyorum, kapatıyorum, bir de açmıyorum. Bana dedi ki bunu yapma dedi. Bu saygısız, karşıdaki kişiye saygısızlık dedi. Şimdi bana günaydın konuşmak istemiyorum deyip gitti. Aynı şey, aynı mantık.
O zaman siz sohbete devam edin. Ben kalkayım.
Zahmet olmasın.
Otur dediğin kişiye zahmet olmasın deme.
Tamam.
Otur, üçümüz sohbet edelim dedin. Oturdum, sohbet ettik, ismimi geçirdiğin için. Şimdi zahmet olmasın gibi yüksek yukarılardan konuşma.
Sana söylenen o kötü ithamlar var ya, rahatsız olduğu Twitter'da falan söylenen. Bunu onayladın sen bu hareketle.
Kestirip ben mi atıyorum kestirip? Sen bana dün ne dedin?
Umurumda değilim Nile. Umurumda değilim.
Aynen o umurumda değilsin.
Hayır hayır, öyle bir dünya yok.
Ee, bir önceki ilişkin ve bu evin içinde yaşadıkların geliyor. Ee, bunlar var kafamda.
Rahatsız ediyor seni farkında.
Yani herkesin kafasını kurcalar.
Sen benim Türkçemi net bir şekilde... <laughs>
Sıkıntı olsa ben anlar, şey yaparım, sorarım.
Oo, senin kafan çok dalgın Ferhat.
Fark etmez, zaten aslında biz tanışmalarına falan girmeyeceğiz, onun için sıkıntı yok.
Burada Kaan'ım oturuyor.
Ne fark eder?
Kaan'ım oturuyor.
Beyza ne fark eder? Tamam sola oturayım. Hayır Kaan'ın otursun oraya.
Selamünaleyküm.
Selam veriyor bir de yani utanmadan. Utanmaz arlan pişkin pişkin ya.
Uymadığı zaman kıyafetlerime, mesela bu benim kıyafetime uymadığı zaman bunu da çıkartacağım.
Şu an lütfen konuyu uzatmayalım. Lütfen takılarım bir daha hiçbir zaman çıkmayacak aşkım. Hiçbiri çıkmayacak, tamam mı?
İnsanlara kendi yaşadıklarımı bildiğim için yaşayan insanlara da yardımcı olmak istiyorum. Çünkü, çünkü
Çok iyi adamsın moruk.
Hazır olduğunda doğru insan hayatına gelir. Sınav olarak gelir, ödül olarak gelir. Ne olduğunu sen yaşadıktan sonra ya da yaşarken anlarsın.
Her şeyime e, müdahale ediyor. Ben konuşmadığım zaman, yorum yapmadığım zaman niye yüzün asık diyor. Ben bir konu hakkında konuştuğum zaman sana mı kaldı diyor.
Gala geçirdin. Dün burada değildin. Elin yaralı.
Arada biz Rümeysa'yla konuştuğumuz zaman beni yani geçmişimdeki ilişkiden sonra böyle bir anlayış, beni anlayan bir insan gördüğüm için çok mutlu olmuştum.